Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kesinlikle geri dönmesi gereken 10 özelliğe bakacağız. İlk maddemizde biletler var arkadaşlar ama biletlerin durumu biraz farklı çünkü biletler zaten oyuna geri eklendi ama sonra tekrar kaldırıldı arkadaşlar. Yani oyuna iki kez eklenip iki kez kaldırıldı, öyle değişik bir şey oldu. Bildiğiniz gibi 2018'de zaten biletler vardı. Daha sonra Brawl Pass gelirken kaldırıldı arkadaşlar. Daha sonra Kulüp Ligi gelirken tekrar eklendi. Daha sonra Kulüp Ligi kaldırılınca tekrar kaldırıldı arkadaşlar. Böyle Supercell'in fantezisi bu arkadaşlar. Böyle iki senede bir biletleri ekleyip sonra tekrar siliyor. Muhtemelen arkadaşlar seneye falan biletler geri döner. Ondan sonra Supercell geri siler arkadaşlar. Yani Supercell'in fantezisi bu arkadaşlar. Yani bu sorgulanmaz bir şey ve muhtemelen birkaç kez daha silinip birkaç kez daha gelir. Ama arkadaşlar benim dediğim biletler en eski biletler. Yani şu Boss Savaşı 5 falan var ya arkadaşlar, özel modlar. O modlara 1, 2, 3, 4, 5, 10 ve 20 bilet basarak daha fazla jeton kazanabiliyorduk. Ve bayağı güzeller arkadaşlar. Yani biletler gelse çok güzel olur bence. Oyunda iki tane bilet olmasın diye Brawl Pass gelirken kaldırmışlar ya biletler ama yani Brawl Pass varken tekrar biletler geldi abicim kulüpteki zamanında. Neden kaldırdılar değişik tabi, yani Supercell sorduğu zaman o da bilmez muhtemelen. Ama abi gelse bence özel etkinliklerde kullansak ya karmaşık mı olur artık bu saatten sonra, çünkü oyuna bayağı bir şey geldi ama bence abi çok efsane de bilet zamanı. Hatırlayanlar bilir zaten. Bir diğer özelliğimiz de tabii ki de arkadaşlar kutular. Bence Brawl Stars oyuncuları, yani sadece Türkiye değil arkadaşlar, tüm dünya çapında en çok geri dönmesi istenilen şey kutular arkadaşlar. Ama eski kutular, yani Çin'e de kutular geldi arkadaşlar ama Çin'deki kutular çok bambaşka bir şey. Yani bizim istediğimiz mega kutulardan mesela 6 yazınca karakter çıkıyor. Yani çok güzeller arkadaşlar. Mesela sağ alt kısım böyle yanıp sönüyordu. Yani karakter çıkacak mı falan filan derken birden veriyordu, Mr. P'nin aksesuarını veriyordu arkadaşlar. O birazcık değişik bir olaydı ama yani arkadaşlar bu Star Drop'lar mega kutulara göre daha fazla şey verse de yani mega kutular abi gerçekten çok daha güzel. Hatta kutuların kalktığı zamanlarda o mega kutu falan gelmiş bildiğiniz gibi oyuna. Yani bunlar da iyi arkadaşlar ama Çin Brawl Stars'ta mesela hem Star Drop var hem de mega kutular var. Yani bilmiyorum, ikisi birlikte durabilir belki ama arkadaşlar Supercell'in kendi şeyi tabii ki. Dükkan arkadaşlar şu bölüme satılıyordu bildiğiniz gibi. Tam şu elmas paketlerin yanında ama arkadaşlar mesela mega kutu 80 elmastı, büyük kutu 30 elmastı. Ücretsiz kutuları mesela şurada günlük ödüllerle bildiğiniz gibi leş gibi arkadaşlar. Burada ücretsiz kutu oluyordu ve bazen efsane bir karakter bile çıkabiliyordu. Yani şu dükkanda verilen bedava kutuyla Spike falan çıkaranlar oluyordu arkadaşlar. Onlar gerçekten çok iyiydi. Zaten kutuların oyundan kaldırılması bir hataydı arkadaşlar ki zaten bunu Supercell de anladığı için oyuna Star Drop'ları getirdiler. Çünkü aslında Brawl Stars bildiğiniz gibi Brawl Talk'ta açıklamıştı. Brawl Stars'taki şansı azaltıp daha çok oyuncuların kendi istediği karakterleri açması yönünde iyileştirme yapacaklarını söylemişlerdi. Yani bu kredi sistemi zaten ondan dolayı geldi arkadaşlar. İstediğimiz karakteri istediğimiz zaman elmas satın alabiliyoruz ya da arkadaşlar hangi karakteri daha çok seviyorsak ilk önce o karakteri seçebiliyoruz. Mesela Draco ile Kit var yanında. Ben mesela Draco'yu sevmiyorum, Kit'i istiyorum. Kit'i açabiliyorum arkadaşlar bu şekilde. Ama eskiden mega kutudan Spike çıksa Spike'la oynamak zorundasın. Leon çıksa Leon oynamak zorundasın. O şekilde bir şey. Yani Supercell sanki bunu kötü bir şeymiş gibi anlayıp oyundan kutuları kaldırdı. Ondan sonra tekrar getirdi. Star hediyelerinden de karakter çıkıyor ya, ne anladı kardeşim o zaman? Tabii ki bu hata olduğunu anladıkları için bunu getirdiler arkadaşlar. Yani ben kutuları bu saatten sonra geri getirirler mi bilmiyorum. Bence özel etkinlik olarak yani geçici süreyle geri getirecekler. Hatta bence kesinlikle geri getirecekler. Çünkü oyuncular çok istiyor arkadaşlar.
Muhtemelen Supercell bu istekleri görmezden gelmemezlik yapmaz diye düşünüyorum. Kutular bence oyuna kesinlikle gelecek ama ne zaman geleceğini bilmiyorum. Belki dönemsel olarak gelir, belki kalıcı olarak gelir ama gelirse de Çin Brawl Stars'ın gibi gelmesin. Çünkü Çin'in Brawl Stars'ın arkadaşlar 2 falan yazıyor ve sadece 6 falan veriyor. Ya abi her karaktere güç puan verse eskisi gibi ne olur yani. Mesela gerçi arkadaşlar şu an Ash oyundan kaldırıldı da mesela Ash diyor ki yükseltmek için 327 güç puanı artı 2800 altın. Normalde arkadaşlar bunun küsuratı olmaması gerekiyor. Çünkü mesela bir karakter açarken 100 güç puanı olur, 200 olur, 300 olur. Bunlar küsuratlı olmaz arkadaşlar. Ya bu neden böyle kaynaklı? Ben önceden kutulardan Ash'e güç puanı çıkarmışım. Bundan dolayı bunun fiyatı azalmış. Abi kutulardan güç puanı çıksın, bunların fiyatı azalsın. Yani illa şurada birikmek zorunda değil arkadaşlar. Bak burada 30.000 bir. Bu arada buna basınca niye elmas geliyor lan? Güç puanına basıyorum elmas geliyor. Bug buldum arkadaşlar, mükemmel. Ayaküstü bug buldum. Oyunda arkadaşlar sadece sırf bir karaktere çıkılan güç puanı kaldırdılar ve tüm savaşçılar için güç puanı eklediler ama çıksın abi ne olacak ki yani? Mesela ben eşi yükselteceğim. Kutudan 20 tane eş güç puanı çıksın ve bunun normal fiyatı azalsın, anladın mı? Yani eskisi gibi kutular 5 yazsın, 6 yazsın, 2 yazacaksa hiç gelmesin bence. Çünkü 2 yazması hiç önemli değil arkadaşlar bence. 2 yazacaksa hiç gelmesin. Ama eskisi gibi gelecekse kesin gelsin. Star hediyeleri de kalkmasın arkadaşlar bu arada. İkisi beraber de olabilir. Yani hatta kostüm ve kozmetik ürünler çıkma özelliğini direkt kutulara aktarırlarsa yani direkt star hediyeleri kaldırabilir aslında. Başka bir özelliğimiz arkadaşlar bir oyun modu. Aslında birçok oyun modunun geri dönmesi istiyoruz. Hatta şöyle bir anket vardı arkadaşlar bildiğiniz gibi. Hangi oyun modu oyuna eklensin falan filan diye arkadaşlar. Burada düello, basket ve voleybol vardı. Arkadaşlar ben burada voleybolu seçtim ve muhtemelen voleybol alabilir gibime geliyor. Çünkü bayağıdır yani kaç yılda oldu bilmiyorum ama voleybol bayağıdır gelmiyor. Ya basket savaşı zaten arkadaşlar var mı? Şu an döngüde var mı bilmiyorum. Yakın zamanlar gelmişti öyle de aynı şekilde. Voleybol seçmiştim ben orada. Ya bir sürü oyun modu var arkadaşlar ama bence bunların arasındaki en kaliteli olanlardan birisi Hesaplaşma Plus moduydu arkadaşlar. Her bir kill ekstra olarak 2 kupa demekti. Ve bir de işte takımlaşmayı, işte pusmayı falan filan azaltıyordu. Bence bu geri gelebilir arkadaşlar. Bunu aranızda özleyenler vardı. Ben gerçi çok oynamadım arkadaşlar ama bence güzel bir moddu. En azından arkadaşlar takımlaşanlar falan daha az oluyor. Yani yine de oluyordur arkadaşlar illaki ama Hesaplaşma Plus bence bayağı güzeldi. Bence bunu oyun tekrar geri getirmeli diye düşünüyorum. Ya başka bir özelliğimiz de arkadaşlar ya bu çok güzeldi. Bu kişi kalkmasaydı arkadaşlar. Hatta oyun ilk çıktığında böyle çıkmıştı. Yani 100 kişilik kulüpler gerçekten bu niye 30'a düşürüldü? Yani bilmiyorum, en aktif olanlar mı kalsın istediler kulüpte, anlamadım arkadaşlar. Kulüpteki geldiği zaman böyle bir şey yaptılar. Ama abi niye yaptınız ki? Yani 100 kişilik aktif olan kulüpler de çok fazla. Yani 100 kişi olan kulüp illa ölüm olmak zorunda bilmiyorum ama 30 değil en azından 50 olsa Clash Royale, Clash of Clans gibi arkadaşlar. Gerçi Squad Buster'da hiç kulüp yok arkadaşlar. Orası ayrı mevzu ama ya bu kulüp sayısını kulüpteki geldiği zaman 30'a düşürürler. Şimdi oyunda kulüpteki yok ama kulüpler hala 32 arkadaşlar. Öyle garip bir şey var. Abicim madem kulüptekini kaldırdınız geri getirseniz de şunu ya. 100 kişi yapalım kulüplerine güzel. Başka bir muhabbetimiz arkadaşlar. Aslında bunu özleyenler vardır, özlemeyenler de vardır ama rozet paketi bence güzeldi arkadaşlar. Gerçi şu anda rozet paketinin görevini Star Drop'lar karşılıyor ama rozet paketinden de mesela böyle ben Leon Pin'i falan bekliyordum. Herkes böyle bir tane karaktere full rozet bekliyordu arkadaşlar. O çıkmayınca falan üzülüyorduk yani. 3 tanecik bir şey çıkıyordu. Ve Brawl Pass'in bir başına bir de sonundan veriyordu arkadaşlar. Ya baya baya nadir bir şeydi ve pahalıydı da.
50 elmas falan da arkadaşlar, sonra indirim falan filan almışlar herhalde ama ya rozet paketi güzeldi arkadaşlar. Aslında ben çok da özlediğimi söylemiyorum ama bu listeye de eklemek istedim. Yani aranızda özleyenler de vardır bu rozet paketini. Yani anısı olanlar vardır en azından. Başka bir özelliğimiz arkadaşlar hesaplaşmada çıkan güçlendirmeler de arkadaşlar. Mesela mantar çıkıyordu arkadaşlar, şifa mantarı 1000 1000 iyileştiriyordu. Sonra robot çıkıyordu. Ondan sonra meteor falan düşüyordu. Bence o zaman daha aksiyonu ya. Maçlar daha heyecanlı geçiyordu. En azından arkadaşlar böyle takımlaşanları engellemek için güzel bir yöntemdi. Mesela 4-5 kişi takımlaşıyor abi. Bir kişi orada tek başına savaşıyor ve oyun sürekli o bir kişiye şifa mantarı veriyordu ve ona ekstra bir güç sağlıyordu. Takımlaşanların üzerine meteor atıyordu oyun ve bu şekilde takımlaşanların işi zorlaşıyordu. Abi bence bu geri gelsin. Bence oyunu daha heyecanlı yapıyor diye düşünüyorum. Böyle meteor 2000 damage veriyordu. Şifa mantarları 1000 1000 iyileştiriyordu arkadaşlar. Ondan sonra yani robot biraz sıkıntıydı. Robot bence geri gelmez de olabilir. O biraz arada sıra insanı sinirlendiriyordu ama bence güzeldi abi ya. Bunlar geri, hatta hatırlamazsanız ama oyun ilk çıktığı zaman yanlış hatırlamıyorsam bunlar savaş topuna falan da vardı ya. Bilmiyorum abi. Hatta enerji falan vardı. Böyle bayağı güçlendiriyordu arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Onlar neden kalktı bilmiyorum ama yanlış hatırlamıyorsam onlar savaş topundan vardı arkadaşlar. Elmas kapmacıda falan filan sanki öyle bir şey hatırlıyorum. Başka muhabbetimiz arkadaşlar eski yıldız güçleri ve eski aksesuarlar diyebiliriz. Yani 8 bitin bir tane yıldız gücü var bildiğiniz gibi. Şarj diye bir yıldız gücü gelmişti. Ekstra can özelliğinde arkadaşlar 8 bit öldüğü zaman tekrar doğabiliyordu. Bayağı manyak bir şeydi arkadaşlar. Onun haricinde Bea'nin bir tane yıldız gücü vardı. Gördüğünüz gibi Bea'nin şu bal peteği yıldız gücü olmadan önce arkadaşlar, Bea ölmeden önce arkadaşlar canı bir kaldığı zaman koruma kalkanı açıyordu ve ölmüyordu. Yani mesela Bea'nin üzerine 100.000 damage atan bir ulti atınız arkadaşlar ölmüyordu. Bir canı kalıyordu ve koruma kalkanıyla beraber devam ediyordu böyle. Yani bayağı manyaktı ya. Yani süper bir özellikti ama bayağı da güçlüydü tabii. Karşıda gelince bayağı adamı sinirlendiriyordu. Orası ayrı mevzu. Onun haricinde arkadaşlar Surge'ün ışınlanma aksesuarı da bayağı güzeldi. Bilenler bilir zaten. Bir de şu Colt'un gümüş mermisi arkadaşlar ilk geldiği zamanlar farklı değildi ama daha güçlüydü. Atacağı bütün mermileri tek mermide atıyordu arkadaşlar. Şu anda iki mermi hasarı veriyor. Eskiden bayağı manyak bir şeydi bildiğiniz gibi. Daha sonra Jin ve Emz'in şu geriye ittiren aksesuarlar var ya, bu da arkadaşlar bayağı manyak. Yani bildiğin Adana'ya kadar yolluyordu arkadaşlar. Yani güzeldi ama karşıda olunca da çok sıkıntıydı ya. Ama bence güzeldi arkadaşlar. Bunlar geri gelsin. Özellikle ekstra can geri gelsin mi arkadaşlar, ne dersiniz? Gerçi ekstra canın Dag'ın özelliğini verdiler ama bilmiyorum ya. Arkadaşlar bu arada her bir abone bu kuşa bir jumpscare de, pardon, bu kuşa bir nerf demek. Eğer abone olmazsanız arkadaşlar bu kuşu videonun arasında koyarım, korkarsınız yani, biraz korkunç bir kuş arkadaşlar. Bu arada şaka bir yana 150 bin aboneye çok az kaldı arkadaşlar. O yüzden abone değilseniz abone olabilirsiniz ve like tuşuna da bir abone olun arkadaşlar. Rövaşata çekin like tuşuna. 2000 like bekliyorum sizlerden. Yani arkadaşlar bu herkesi ilgilendirmiyor ama şu Map Maker'daki tema muhabbetini geri getirseler güzel olur. Eğer arkadaşlar böyle çok map yapan birisi değilseniz sizi ilgilendirmiyor olabilir bu. Ama ben mesela harita oluşturucunu bayağı kullanıyorum arkadaşlar. Özellikle videolarda falan filan güzel oluyor. Abi eskiden tema ekliyorduk. Mesela elmas kapmacada birkaç tane tema vardı. Hesaplaşmada böyle karanlık tema vardı. Abi oyunda bir sürü hesaplaşma teması var abi. Ama Map Maker'da sadece çöl teması var. Bir de işin komik tarafı şöyle arkadaşlar. Eskiden burada farklı farklı temalar vardı ve buna neden kaldırdılar anlamadım.
Yani ödül alanı hiçbir şey ya. O zaman oğlum alttaki çubuk niye var arkadaşlar? Bak alttaki çubuğu işe yarayan hiçbir şey yok ve alttaki çubuk kullanılmıyor. Yani o zaman tema değiştirme özelliğini kaldırıyor Supercell. Bu ne kadar saçma, bak altta hiçbir işe yaramıyor yani. Ben bu özelliği getirince dedim map maker'ım kaldıracaklar falan dedim. Yani yavaş yavaş siliyorlar mı dedim. Ama arkadaşlar böyle yani. Bence gelsin abi ya, bilmiyorum. Çünkü en azından içerik falan çıkıyordu. Güzel oldu ve farklılık oluyordu abi ya. Yani bazılarına saçma gelebilir arkadaşlar ama ben kulüp ligini de özledim. Yani kulüp liginin bence kaldırılması değil değiştirilmesi gerekiyordu arkadaşlar. Supercell yanlış yaptı bence. Çünkü Mega Kumbara çok saçma. Arkadaşlar şöyle, tamam eğlenceli okey de abi 500 altın veriyor. Yani 500 altın nedir? Garanti veren altına 500 veriyor. 500 altına ben Mega Kumbara maxlayıp açsam arkadaşlar ben bir tane Ağustos'ta zor alıyorum yani. 500 altına ne almamı bekliyor benim Supercell bilmiyorum. Herhalde 500 altına gidiyor o falan falan dememi bekliyor yani. Supercell'den benden beklediği tepki bu herhalde arkadaşlar. Yani Mega Kumbara'yı 5'te 5 yapınca verdiği altın güç puanı falan çok az yani. Garanti verdiği ödüllerden bahsediyorum. Star hediyelerine zaten bir şey çıkmıyor. Orası ayrı arkadaşlar. En son işte Mega Kumbara'yı açıyorum mesela ekranı. Abi çok saçma. Gerçekten Mega Kumbara'nın ben Star droplarının oranlarını düşürdüğünü düşünüyorum. Çünkü abi gerçekten gerçekten hiçbir şey çıkmıyor ya. Bazıları 20 tane Star drop açıyor. Mesela gizemli bile çıkmıyor. Gizemli çıksa bile altın falan atıyor. Yani bu Mega Kumbara güzeldi arkadaşlar. 30-40 günde bir geliyor ve geldiği zaman çok az ödül veriyor. Bence arkadaşlar kulüptekinin kaldırılmaması gerekiyordu. Kulüptekinin düzenlenmesi gerekiyor. Aynı zamanda bir de şöyle bir şey var. Kulüpteki ve Mega Kumbara oyunda aynı anda duramıyorum abi. Böyle bir şey de var. Mesela kutular kalkmasaydı Star Drop ve kutular aynı anda oyunda olsaydı da olabilirdi. Ama yani kulüpteki ve Mega Kumbara oyunda aynı anda da olabilirdi arkadaşlar. Kulüpteki oyunda kalmaya devam ederdi. Mega Kumbara zaten 40 günde bir geliyor abicim. Onu da arada kasardık, güzel olurdu. Yani kulüp ligi evet biraz sıkıyordu bir yerden sonra ama onu bence düzenleyebilirlerdi. Kulüp altını falan filan biraz karışıktı. O sisteme bence düzenleyip ikisini birleştirip geri getirebilirdi arkadaşlar. Bence kulüp ligi daha iyiydi bu arada. Ödül olarak falan da en azından istediğimiz kadar altın falan çekebiliyorduk. Mega Kumbara'nın iyi olayı arkadaşlar sıkmıyor ve basit bir mantığı var. Kulüp liginin kötü olayı birazcık karışık sistemi var ama kulüp ligi özledim biraz ya. Ya Mega Kumbara da güzel bu arada. Benim dediğim şey kulüp liginin geri gelip Mega Kumbara'nın kalkması değil. Benim dediğim arkadaşlar ikisinin aynı anda olması yani. Arkadaşlar diğer özelliğimizi son 3 videoda söyledim herhalde. O yüzden bunu çok kısa söyleyip geçeceğim. Map Maker'da kupa kasma. Artık her videoda söylediğim için arkadaşlar sıktı evet. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu video sizlerden 1500 like bekliyorum. Yani 2000 de gelirse daha iyi olur aslında. Kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz 1000, pardon ne 1000 lan, 1000'i geçiyle bayağı bir 150 bin abone arkadaşlar. Hedefimiz 150 bin abone kardeşim. O yüzden abone olun ve buradan da diğer videoya gidebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere ve Allah'a emanet olun.